Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bir saniye ben bir kapıyı kapatayım. Ben az yani bir Allah 1-2 saat önce video çektim ama yüklemedim. Yükleme gereği duymadım. Yaptığım evi, karakteri, tüm her şeyi Hamza gitmiş mahvetmiş. Şimdi ona inat o videoyu sildim. Zaten izleyen olmamıştır. Şimdi bu çöp ev direkt hiç bakmak bile istemiyorum yani. Yeni bir ev inşa edeceğim. Çok sinir oldum çünkü bu duruma. Bir de videosunu çekmişti. Şimdi eve gideceğim. Karakterlerimi alacağım. Karakterlerimi ellediyse çok fena yapacağım ben. Benim eski karakterim. Benim karakterimin, bu karakterimin kıyafeti bu değildi de neyse. Tamam, karakterleri ellememiş. İlk öncelikle bir gündüz olalım. Şimdi videoda ilk önce tüm her şeyi çöpe atmış. Ardından gitmiş tüm her şeyi yenisi yapmış. Çok kötü bir parti ev yapmış. Bir dakika. Bebek vardı bende. Bir tane bebek nerede? Ah, bebek yok. Nerede bebek? Hı? Nerede? Yok. Niye? Çünkü Hamza her şeye burnunu soktuğu için bebeklerim yok oldu. Benim sadece şu ayakta olan değil. Bir tane küçük bebeğim vardı. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Kırdım bir şeyleri galiba. Bir saniye. Arkadaşlar şarjı çıkardım. Şimdi yatak odama ilerleyeceğim. İlk öncelikle bir dakika. Ay, hayır, bitmedi. Bir tane çift yatak alacağım. Bu yeterli oluyor bize.
Burada sehpa almayacağım, vazgeçtim. Halı. Buraya şu büyük halıdan almak istiyorum. Şuraya şu kalpliden. Pardon, şuraya şu kalpliden. Buraya şu küçük halılardan aldım. Bir banyo alayım. Duşakabin. Bir kız, pardon bir erkek. Bir de kız şampuanı aldım. Bir adet peçete aldım. Tamam. Yataklarla işim bitti. Bununla da işim bitti. Fırın. Yani yemek daha doğrusu. Şimdi buzdolabı okey yani. Şu masa, şu sandalyeler. Şimdi buradan çıksın. Çünkü yemeklerin hepsini şu halının olduğu yere koyacağım. Hatta halıyı da Allah. Halıyı da çektim. Ekmek. Bol bol ekmek. Al işte. Şu şekilde daha karlıyım. Tamam, bu kadar ekmek yeterli olur. Gezmesi almayacağım. Bu pizza. Al işte. Neyse. Pizza aldım. Başka bir odaya geçtim. Taco. Şöyle yapsam daha mantıklı. Ay. Şuraya biraz daha pizza. Tamam.
Ekmek. Şu ekmeklerden benimkiler çok seviyor. Ondan sonra bir iki tane yumurta, yani 6 tane yumurta yeterli olur. Et. Bol bol et alacağım. Fırında yemek yapacağım. Balık az aldım. Şu. Et. Makarna. Tamam, şimdi tencere falan. Bardak aldım biraz. Kaşık çatal alacağım. Bıçak da alıyorum. Şundan ihtiyacımız var, yeterli. Tava. Tencere. Bardak. Daha doğrusu kupa. Tabak. Su bardağı. Kase. Şu kase. Çorba var mıydı acaba ya? Birazcık pasta aldım. Şu ikisinden bir de şu ikisinden aldım. Tamam. Tamam, bitti diyelim. Şimdi hemen şunları bir yatağa yatıracağım ilk önce. Üçü de yatsın. Açtım dolabımı. Bir saniye ya, ben seni oraya mı aldım? Yapılmış pizzalar şurada dursun. Bu bir sene yeter bize. Taco almıştım. Pizzaları fırına yolladım. Ya Rabbim, inşallah yanmazlar.
Arkadaşlar ya Hamza çok... Arkadaşlar bu videodan sonra Hamza'ya güzel bir azar atacağım bu arada. Anneme falan söyleyeceğim. Uğraştım çünkü yarım saat, bir saat boyunca o sadece bu Toca Boca'ya uğraştım. Ama gitmiş, mahvetmiş. Zaten oyun benim. Ben onun oyunlarına girdiğimde bana laf ediyordu. Ah, şimdi ben ona laf edeceğim. Beklesin o. Neyse şimdi moralimi bozmuyorum. 10 dakika sürem vardı. Onun yüzünden bir saat. Ay koy koy bitmiyor. Süt koyayım. Elime geçeni koyuyorum. Bunlar başka yere. Ana! Pizzalar yandı. Neyse bunları çöpe atarım. Şunu fırına atacaktım. Bu pişerken şu da pişsin. Ve bu. Arkadaşlar bu zaten bu ev yapmak beni bayağı zorluyor. Üstüne üst gitmiş bir daha Hamza benim evime. Direkt çöpe atmış. Yeni ev yapmış. Ben şimdi birazdan onu zaten çöpe atacağım. Arkadaşlar emek var çünkü emek. Şunlar ayrı yere girecek. Şu ayrı, şu ikisi dolaba girecek. Bakın ben şimdi ne güzel kendime oyun oynayacaktım. Neyse her neyse moral bozmak yok. Arkadaşlar bir saniye devam.
Arkadaşlar ben bence siz de hiç ilerletmeyin diye ben gideyim şu evi yani mutfağın eşyalarını dolaba koyayım. Ondan sonra yani şu eşyaları dolaba koyduktan sonra devam ettireceğim. O yüzden birazcık böleceğim. Arkadaşlar sıkıldım ben ya. Yap yap bitmiyor. Ya ben o kadar emek vermiştim ya. Dolaba. Attım. Ay et pişti. Pişmiş bunlar da. Ay. Hem sıcak hem yoruldum. Çünkü ben zaten 10 dakikam vardı. Bakın 10 dakika geçtim bile. Bir saniye. 18 geçiyordu. 10 dakika geçtim herhalde. Bilmiyorum. Şu balıkları bir tane tavaya koyuyorum. İyi de ben sadece daha tavaya koydum. Şu eti alıyorum. Tencereyle şuraya koyuyorum. Üf, çok yoruldum. Biz bir kalk artık. Şunlar bir de kalksın. Şunları da bir koyacağım. Gideceğim bir yani başka yere gideceğim. Geleceğim. Devam edeceğim. Aa, dolap kapanmıyor. Dolap kapanmıyor. Yapacak bir şey yok.
Direkt çıkıyorum. Başka yere gidiyorum. Çünkü çok sıkıldım ya. Başka gün devam edeceğim o ev yapmaya. Arkadaşlar, bence video bu kadar. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı, yani ding dong, sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Video kapanmıyor. Bye. Aa, telefon bug'a girdi. Hoşça.